Bugün seninle fizyoterapi hakkında küçük bir röportaj yapacağız. Tercih yapacak arkadaşlarımıza yardımcı olabilmek için. Ama sorularıma geçmeden önce sen istersen kısacık bir kendini tanıt. Sonra ben sorularımı sormaya başlayayım.
Ben Berfin, Hacettepe Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon bölümünde dördüncü sınıf öğrencisiyim. Dördüncü sınıfa geçtim. Böyle. <laughs> yirmi iki yaşındayım.
<laughs> Peki, teşekkür ederiz. O zaman ilk sorum şöyle. Neden fizyoterapi tercih ettin?
Ee, şimdi şöyle, ben bir sağlık bölümü okumaya karar vermiştim zaten hazırlanırken. Ee, daha çok diş düşünüyordum ama sonra e, çok istediğim sıralamayı elde edemeyince başka bölümlere kaydım. Tercihimde daha çok iyi üniversite, e, sağlık bölümü şeklinde yaptım. Yani okumak istediğim bölüm şeklinde yaptım. F T R'yi de sadece Hacettepe'de e, yazmıştım. E, tercih yaptığım sıralamamdan da biraz yüksekti. Hani gelmez diye yazmıştım. Gelirse çok mutlu olurdum. E, geldi. Tek F T R tercihim de oldu öyle. Memnunum. <laughs>
<laughs> Ne güzel, teşekkür ederiz. Diğer sorum şöyle. Bu bölüm hangi firmalarda staj imkanı sağlıyor?
Ee, şimdi şöyle, bizim e, stajlarımız Hacettepe'de zorunlu oluyor. İkinci sınıf yaz stajımız oluyor ve üçüncü sınıfın yazında başlayan dördüncü sınıf boyunca süren e, stajımız oluyor. İkinci sınıfın sonundaki stajı Hacettepe Hastanesi'nde yapıyoruz bir ay. E, fizik tedavi bölümünde yapıyoruz. Dördüncü sınıf e, stajımızı da bölümümüzdeki araştırma ünitelerinde yapıyoruz. Yani ünite ünite yapıyoruz. Pediatri, spor gibi, nöroloji gibi ayrı ayrı üniteler var. Ve her ay bu ünitelerde staj yapıyoruz. Bu anlamda e, dışarıya açık stajımız yok ama Hacettepe zaten e, hastane olduğu için ve araştırma yaparak da çalıştığı için e, çok ihtiyaç duymuyoruz. E, ama şöyle bir avantajı da var. Ee, Dışarıda gönüllü olarak staj e, yapmak isteyen olursa gayet açık. Ben mesela geçen sene Beşiktaş Futbol Kulübü'nde staj yaptım gönüllü olarak bir ay. C V'mi gönderdim. Okuldan dolayı onlar da zaten bir avantaj sağladılar. Ve bir ay gidip orada staj yaptım. Yani istedikleri kurumda ya da hastanede staja kabul edilirler. O konuda problem yaşayacaklarını sanmıyorum.
Teşekkür ederiz. Bu bölümü tercih ederkenki beklentilerinin şu an karşılandığını düşünüyor musun?
Ee, şöyle, bölümü tercih ederken en büyük beklentim iyi bir eğitim alacak olmaktı. Bunu gerçekten karşılandığını düşünüyorum. Yani bu anlamda hiç hayal kırıklığına uğramadım. Beklediğim şeyi tam olarak buldum. Hmm, ama belki şöyle bir beklentim karşılanmamış olabilir. Ben hani Hacettepe'de fizyoterapi okursam alanında iş bulamamak gibi bir zorluk yaşayacağımı hiç düşünmemiştim gelirken. Ee, şu an birazcık onunla ilgili kaygım var açıkçası. Son sınıfa yaklaştıkça da artıyor. Ama bu aslında ne benimle alakalı, ne okulumla alakalı, yaptığım tercihin yanlışlık, yanlışlığıyla alakalı. Yani bu problemi yaşamayan e, pek kimse yoktur diye düşünüyorum artık. Çünkü e, ülkede işsizlik maalesef çok fazla. Hani bu yüzden birazcık kaygılarım var ve beklentim birazcık hayal kırıklığına uğramış olabilir. Ama dediğim gibi hani bu ne benim problemim ne de yaptığım tercihin yanlışlığıyla alakalı genel bir sorun var burada.
Peki. Ee, bölüm hocalarınızın size katkıları nelerdir?
Ee, bölümümün belki de en büyük avantajı hocalarım. Yani alanında en iyi hocalarla çalışıyoruz. Önde gelen insanlarla çalışıyoruz. Bu anlamda kendimi gerçekten şanslı hissediyorum. Her anlamda bize yardımcı olurlar. Bir problemimiz olduğunda onlarla gidip rahatça konuşabiliriz. Bir de dediğim gibi stajlarımızı da ünite ünite yapabildiğimiz için hangi alanda özelleşmek istediğimizi, hangi alana yönlenmek istediğimizi seçmemiz konusunda bize çok yardımcı oluyorlar. Bölümümüzün bu sene fakülte olan tek fizyoterapi bölümü oldu. O anlamda da hani bize çok büyük avantajları oldu. Onlar da çok uğraştılar. O yüzden bölümün en büyük avantajı hocalarımız diyebilirim. <laughs>
Teşekkür ederiz. Son sorum da şöyle. Üniversite tercihi yapacak arkadaşlarımıza neler önerirsin?
Üniversite tercihi yapacak arkadaşlarıma, e, şimdi çok olumsuz konuşmak istemiyorum. Çünkü ben hatırlıyorum yani sınava hazırlandığım dönemden de sınav anından da daha stresli olan bir an varsa o tercih dönemiydi. İnanılmaz baskı ve stres altındaydım. Kimle konuşsam onu yap, bunu yapma, o kötü, bu kötü diyordu ve sonra önüme bakınca elimde hiçbir şey kalmadığını görmüştüm. Bu yüzden evet, yani yapmak istedikleri şeylerle ilgili e, fikir alsınlar ama bence öncelikleri kendi istekleri olmalı. Çünkü şu an artık bazı şeyler belli yani her alanda iş bulmanın zorluğu var. Önemli olan e, sevip çabalamaları. Çünkü öyle olunca zaten yani sonuç bir şekilde aynı oluyor. Sevip çabalarlarsa istedikleri şeyi elde ederler. E, Hacettepe F T R için de şunu söyleyebilirim. Eğer bölümden eminlerse, F T R siniyorsa içlerine, seviyorlarsa Hacettepe'yi gönül rahatlığıyla yazabilirler. Yani bunu övmek için falan söylemiyorum. Gerçekten tatmin olurlar. Yani bana ulaşırlarsa daha ayrıntılı da yardımcı olurum kendilerine seve seve. Çünkü benim gerçekten çok kafam karışmıştı. Onların da öyle olsun istemem. Böyle Hacettepe F T R'yi eğer bölüm dediğim gibi içlerine siniyorsa yazabilirler.
Teşekkür ederiz. E, vaktini ayırıp geldiğin için ayrıca teşekkür ederiz.
Evet.
Umarım tercih yapacak arkadaşlarımıza yararlı olabilmişizdir.
Umarım yardımcı olabilmişizdir. Ben teşekkür ederim beni ağırladığınız için.